İşin tuhafı yani bu hakemleri buraya atıyorsunuz ve de Göztepe'nin geçen sene Galatasaray maçı var. 2-1 mağlup oldu bak. Alper Akarsu'ydu maçın hakemi. Alper Akarsu Göztepe'nin 86. dakika burada konuştuk, net penaltısını vermedi. 2-2 maç bitecek. Yine aynı tarife maç 1-0 Göztepe önde. Bir bakıyorsun sen hani tık oyuncu atayım dengeleyeyim falan bilmem ne derdine düşmüşsün. İşin tuhafı art niyeti bak. Bak hakemin art niyeti nerede biliyor musun? Maça ilk yarı kaç dakika buraya not aldım. 45 artı kaç dakika uzatma verdi? 5 dakika. Bir daha izleyenler baksın. Oyun durmadı. Kaçta bitirdi biliyor musun? 34 saniye geçe. O ara pas oldu, korner oldu. Korner döndü baktı Galatasaray, ondan sonra maçı bitirdi ya. Buraya not aldım. 34 saniye fazla oynattı ya. Ya be Allah'tan kork ya abi kardeşim. Galatasaray'ın buna da ihtiyacı yok. Çıkar onu. Abi şimdi 10 kişi kalmış Galatasaray bir hafta önce derbide gol attı. İkinci yarı Beşiktaş'a tek kale oynadı. 11'e 10 oynandı. Galatasaray eksik de kalabilir. Olur futbolda 9 kişi de kalabilir. Yine çıkar oynar. Size kardeşim sizin alıp bir maçı bir yerden bir yere götürme şansınız yok ya. Düzgün bir şekilde hakemlik yapın. Kırmızı kartı korkmayın abi Galatasaray kulübesinden. Orada korkusundan Okan Buruk baskı yapıyor. Diğerleri baskı yapıyor. Korkusundan geliyorsun, telaşlısın falan. Kart bir bakıyorsun onun baskılarından atılmayacak adam oyundan atıyor. Ya Galatasaraylı normal eski futbolculara baktım girmeden, hepsi diyor ki yanlış yere attı hakem. Yanlış yere attı.